Hepiniz hoş geldiniz. İyi geceler diliyorum. Bu oyunda rampaya çıkıyorum. Sizlere hayırlı yolculuklar demeyi unutmayın. Yap korkuyorsan, yapıyorsan yapma diye onu koyacağım şimdi arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Böyle yavaş yavaş çıkıyoruz rampaya doğru. Evet, görüyorsunuz, rampaya doğru çıkıyoruz. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Evet, böyle yine rampaya doğru çıkıyoruz ve çıkmaya çalışıyoruz ve çıktık ve gidiyoruz. Evet, sizlerimiz aşağı doğru indik ve gidiyoruz. Ve şeye doğru, pazarlık tarafa doğru gidiyoruz. Sizlere hayırlı yolculuk demeyi unutmayın. Videoyu da başlattım, oyundayım. Bu rondoya camının önüne güllü yazacağım. Sizlere yorumlarınızı yazın. Jettir baba. Hadi bakalım, yollarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Benzin tarafına geçtik. Çok hızlıyız. Bakalım kimler var. E, rampaya ama rampaya bayilere çarpmayalım. Evet, Kırşehir'e doğru gidiyoruz. Jettir. Jet'e kalktık ve tam gaz gidiyoruz. Arkadaşlar, Kırşehir'e doğru gidiyoruz. Evet, bu arada arkadaşlar Arka Sokaklar Cuma günü varmış. İzleyen izlesin.
Evet, bu evde duruyorum ve videoda şey yapıyorum. Evet. Şu evde duruyorum, videoda. Yok, ortaya alalım hatta. Evde değil de ortasında alalım. Evet, tamam, ortadayım. Evet arkadaşlar, sizlere herkese iyi geceler diliyorum. Saatimiz geçti sıfır sıfıra. Yorumlarınızı yazın. Beğeni yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.
Dünya teslim vermeyen bir tek sen kaldın.
Zehra Hanım, telefonda konuşacak kişi yok.
Öyle mi? Konuş.